Bu parçada özellikleri belirtilen görüş seçeneklerden hangisidir? Yalnızca nesnelerin var olduğunu, tümellerin ise benzer nesnelere vermiş olduğumuz adlardan ibaret olduğunu savunan görüştür. Evet, bu görüşe biz bak tekrar çünkü tümeller dediğimiz şeyler var. Evet, bu görüş nedir? Nominalizm. Yalnızca nesnelerin var olduğunu, tümellerin ise benzer nesnelere vermiş olduğumuz adlardan ibaret olduğunu savunuyor. Bu görüşe nominalizm diyoruz. Şimdi devam edelim. Raskolnikov ve William'a göre bu görüşü bunlar savunuyor. Onlara göre tümellerin kendi başına gerçeklikleri yoktur. Evet, tümellerin tek başına gerçek olarak, yani şu dünyada görmüş olduğumuz her nesnenin gerçek anlamda bir gerçeklik olduğunu savunan ise nedir? Veya kavram realizmi diyoruz buna. Yani her şey gerçektir. Onların bilgisi de doğru bilgidir. Bunu savunuyorlar. E, tümelleri soyutlama ve genellemelerden ibarettir düşüncesi. Evet. Şimdi konseptüalizm var. Bu ise şimdi şeyin tam tersi. Ya kavram realizmini savunan onlar ne demişti? Tek tek nesneler gerçekliğinden bahsediyor ve onların doğruluğundan bahsediyor. Onların bilgisini adlandıraraktan, isimlendirerekten kavranmasını sağlarken konseptüalizm ise diyor ki tek tek nesneler değil, bir bütün olarak hepsini kapsayan bir düşünce olarak ortaya çıkıyorlar ve bunu savunuyorlar. Panteizm bir dini inanıştır. Panteist dediğimiz zaman panteist düşünce nedir? Her şey kendisinin yaratıcısıdır. Yani varlıkla yaratanı bir görme düşüncesidir. Rasyonalizm biliyorsunuz her şeyi akılla ön plana çıkartma, her şeyi akılla var etme ve akla dayandırma. Temel kaynağı akıl olduğunu savunan düşüncedir. Cevabımız C seçeneği.